Çocuklar baloncuk yakalayalım. Wow! Bak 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 bak. Wow! Bir sürü baloncuklar. Hadi yakalayın. Bak bak bak. Baloncuklar. Baba baloncuk yapıyor çocuklar. Bak.
Baba bacık Baba bacık yapıyor.
Ne kadar güzelmiş değil mi? Bak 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 düşüyor düşüyor düşüyor.
Baba yap yapıyor baba.
Evet, bir sürü geldi bir sürü. Yakala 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 yakala. Yakala yakala. Oo! Baloncuk yağıyor.
Aa!
Ay, zıpla üstünden dön etrafında. Enes baloncuk yağdı. <laughs> Baloncuk yağıyor.
Bu da bacık.
Evet, o da baloncuk varmış. Hadi dön dön dön. Enes koş koş koş. <laughs>